Kral Şakir, e, kedigiller e, familyasından bir ailenin e, modern e, İstanbul gibi bir şehir hayatında geçen maceralarının anlatıldığı ve hayvanlardan kurulduğu bir dünyada geçen bir e, çizgi dizi. Kral Şakir projesi Cartoon Network bir konkur açtı. Türkiye'de bir yerli çizgi film yayınlamayı düşünüyordu. Bu anlamda aslında birçok animasyon stüdyosuyla irtibata geçtiler Türkiye'de ve herkesten aslında örnekler almaya başladılar. Bizden de bir demo yapmamızı istediler. Sonuçta biz aslında yıllardır hani çizgi film yapıyoruz internete, televizyona. Hedef kitlemizde genelde bizim daha çok böyle teenage ve gençler vardır ama bizi çocuklar da çok izlerler. Yani <laughs> çocuklar aslında en büyük kitlelerimizden bir tanesi. Fakat burada tamamen hedef kitle olarak da çocukları seçeceğimiz bir çizgi film olması gerekiyordu. Tamamen bir çocuk kanalı. Yani çok yetişkin esprilerine aslında girmememiz gereken bir durum vardı. Biz bunun üzerine çalıştık. Tiplerimizi oluşturduk. Hayvan, yani biz genelde hep insanlar üzerine yapıyorduk esprilerimizi. Tamamen dedik ki bir hayvanlardan kurulu bir dünya olsun. O dünyayı kurduk. Cartoon Network'ün yurt dışındaki temsilcileri buraya gelip izlediler bölümü. İlk verdikleri tepki çok güzeldi. Çok çok güldüler. İşte biraz yerellik konusunda hani daha da dozajı arttırmamızı, hani bir yerel dokular olması gerektiğini söylediler. Biz onun üzerine aslında onlarla yaptığımız çalışmalar sonucunda özellikle senaryo anlamında doğru bir noktaya doğru getirdik. Aslında doğumu öyle oldu. Ondan sonra yirmi üç Nisan'da biz artık bölümler yayınlandıktan sonra Cartoon Network yirmi üç Nisan'da bir gala düzenledi. İşte bir sinema salonunda ilk dört bölümümüz yayınlandı. Hemen akabinde de o gün televizyonda da yayınladılar bunu. İlk mesela oradaki tepkiler çok güzeldi. Yani çok hoşumuza gitti. İnsanlar, çok çeşitli insanlar geldi. Böyle atıyorum bazı ünlü sanatçılar da geldi. Onların çocukları. Hep birlikte büyüklerle birlikte iz, izlendi. Orada aldığımız tepkiler inanılmaz güzeldi. Yani büyükler de çok güldüler. <laughs> Yani biz yine aslında o yapımızı kaybetmedik ama çocuklar da acayip eğlendiler. İşte evin aile reisi var. Bir aslan baba Remzi. Eşi Kadriye, o da bir kedigillerden, tam o bir aslan gibi değil. İşte çocukları da Kral Şakir tam bir aslan ama kardeşi Canan yine annesine benziyor. O daha kedigil. İşte bunların aile bir böyle bir çekirdek bir aile. Ama onun dışında atıyorum babasının Fil Necati diye bir arkadaşı var. Saf, böyle temiz ama aynı zamanda çok da espri unsuru yaratabilecek bir karakterimiz. Onun dışında birçok tabii yan karakter var.
Dünya tamamıyla hayvanlardan kurulu ve yani orada yaptığımız espriler genelde aslında baktığınızda hani insani espriler aslında birçoğu ama hayvani özellikler de işin içine girdiğinde çok daha komik bir durumda oluşturabiliyor. E, açıkçası e, şehir hayatında olabilecek her şey onların da başına gelebiliyor. Ya gittikçe de uçacak maceralar. Hani zaten aslında ilk bölümlerden bile uçmaya başladık yani birdenbire zaman yolculukları, işte değişik zaman atlamaları oluyor. Kral Şakir ile hedeflediğimiz şey şu: Cartoon Network böyle bir şeye giriştiğinde bizi en çok heyecanlandıran kısım şu oldu. Cartoon Network bayağı yetmiş ülkede yayınlanan, yani on yedi ayrı dilde yayın yapan çok devasa bir şey. yüz otuz milyonu aşkın hanede insanlara yayın yapıyorlar. Yani bu bizim için aslında çok önemli bir fırsat. Yani ilk defa bir Türk çizgi filmi yani Cartoon Network kanalında yerel olarak yayınlanıyor. Bunun şöyle açılımları olacak. Şu anda onun duyumlarını almaya başladık. Yani diğer ülkelerden talepler gelmeye başladıkça aslında bu dünyaya yayılabilecek bir formata dönüşebilir. Ama biz aslında çok yerel başladık yine. Yani yerel olmasını da istediler. Tabii evrensel değerleri de içinde barındırıyor. Yani esprilerin birçoğu aslında evrensel evrensel tarzda anlaşılabilecek espriler aslında. O anlamda böyle bir hedefimiz var yani umarım dünyaya açılır. Yani bu bizim için çok güzel bir şey olur.